Psikopat kelimesini duyduğumuzda genellikle aklımıza ilk gelen düşünce şekli erkeklerden yana oluyor. Çok bilinenin aksine toplumda genelde psikopatların erkek olduğu kanısı vardır. Bilakis duygusuz ve fırsatçı kadın psikopatlar ender türlerin en nadir olanıdır. Erkeklere oranla tespit edilmekten kaçınmak için daha donanımlıdırlar. Gerçek şu ki kadın psikopatlar hakkında pek bir şey duymuyoruz. Nadiren olsa da kurgu olarak da tasvir ediliyorlar. Ve bilimsel literatürde de nadiren incelenirler. Ancak bu kadın psikopatların olmadığı anlamına gelmez. Şimdi toplum kafasında beliren ve yanlış olan psikopat portresi de dahil gerçekten psikopat olan bireylerin de tanısal davranışlarında maskülen karakter özellikleri gösterdiği için bu varsayım tamamen yanlış sayılmaz. Fakat kadın psikopat oranının erkeklerle eşit olduğunu bilmemiz lazım. Psikopatlık bir karakter özelliğidir. Bunun cinsiyetle alakası yoktur. Bir psikopat basitçe psikopattır. Erkek psikopatın yaptığı gibi kadın psikopatlar da cinsiyetlerinden beklenen özellikleri fazlasıyla taklit etme, yani dişi görünme becerisine sahiptir. Bunun yanında sadece cinsel cazibeden değil, empatik, pasif, yumuşak, bakıcı, besleyici, anaç, yardımsever görünmekten bahsediyoruz. İşte saydığımız bu şartları göz önüne aldığımız zaman kadın psikopatları ayırt etmenin erkekleri ayırt etmekten daha zor olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani bunun nedeni kadın psikopatların erkek psikopatların yaptığı gibi, yani maskülen görünmesi ve davranması gerekmiyor. Burada ufak bir dipnot da geçeyim. Psikopatları en detaylı bir şekilde anlatan P D F dosyasını bir video ile paylaşmıştım. Bu konuya giriş yapmadan önce veya sonra da olur fark etmez, o P D F'e bir bakmanı öneririm. Konuya dönecek olursak, psikopatide görülen erkeksi özellikler özellikle ataerkil yapının kırıntılarını taşıyan toplumlarda, dahası kapitalist toplumlarda yükselmek için erkekleri hep ön plana çıkarmıştır. Yine de kadın psikopatlar sosyal ortamda bu tip özellikler gösterdiklerinde erkek olanların tersine takdirden çok dışlanmayla karşılaşacaklarını bilirler. Bu yüzden daha dişi özellikler gösterebilecekleri rolleri tercih ederler. Anne olmak bu rollerden biridir. Bu onların kamufle olmasında iyi bir seçenektir. Kadın psikopatların daha az görünür olma sebeplerinden birisi de kadınların kurbanları erkekse eğer, erkeklerin kurban olma durumunu kabul etmekte zorlanmaları, yani erkekliklerinden taviz vermemek uğruna çekingen davranmaları olduğunu varsaymak yanlış olmaz. Bizler psikopatların sert, dominant ve saldırgan olmasını bekler ve kadın bu karakteristikleri göstermiyorsa psikopat değildir deriz.
Burada yanıldığımız nokta ise kadın ve erkek psikopatların davranışlarının pek çok diğer insanda olduğu gibi toplum tarafından geliştirilmiş cinsiyet rollerinin beklentileriyle şekillenmiş olmasıdır. Yani bunun anlamı altta yatan aynı kişilik yapısının farklı davranış biçimleri ve sosyal ifadeleri olacaktır. Psikopatinin bir kişilik bozukluğu olduğunu biliyoruz. Bu nedenle bir akıl hastalığı olarak sınıflandırılır ve bu tür hastalıkların çoğu erkeklerde kadınlardan farklı olarak ortaya çıkar. Bunu daha iyi anlaman için farklı bir yerden örnek vereyim. Genellikle kalp kriziyle ilişkilendirdiğimiz semptomlar göğüs ağrısı, sol kolda karıncalanma, terlemedir ve bunlar erkeklerde en sık görülen semptomlardır. Kadınlar ise kalp krizi geçirdiğinde nefes darlığı ve mide bulantısı gibi farklı semptomlar yaşama eğilimindedirler. Yani sosyalleşme süreci psikopatların zihninde yerleşmekte başarılı olamasa da psikopat toplumun cinsiyet rollerinin, yani onlardan erkek ya da kadın olarak beklenenlerin farkındadırlar. Bu beklentileri pek çok insandan daha fazla manipülasyonun güçlü araçları olarak kullanırlar. Yani bir kadın psikopat, pasif, sıcak, besleyici olmanın tüm faydalarını kullanabilir ve bağımsız bir cinsiyet rolü stereotipi olarak başkalarından ne isterse elde edebilir. Tıpkı bir erkek psikopatın maço imajını gözdağı vermeyi ve saldırgan arzularını tatmin etmeyi başarmak için kullanabileceği gibi. Bu konuda araştırmalar sınırlı olsa da kadın psikopatların manipülatif ve kontrolcü, kurnaz, aldatıcı eylemlerin sorumluluğunu üstlenmediklerini, sömürücü olduklarını ve elbette empatiden yoksun olduklarını gösteriyor. iki binli yıllara kadar psikopati üzerine yapılan araştırmaların çoğu bulguların kadınlara aktarılacağını varsayarak erkek katılımcıları kullanıyordu. Bu varsayım da yalnızca kısmen doğruydu. Erkek ve kadın psikopatlar empati eksikliğiyle ve pişmanlık gibi temel özellikler konusunda benzerlikler gösterir. Ancak psikopatların bilgiyi işleme, karar verme ve davranış biçimleri cinsiyetler arasındaki farklılığı gösteriyor. Kadın psikopatlar bu noktada genellikle erkeklerden daha az şiddetlidir. Ancak aynı derecede vicdan azabı çekebilirler ve manipülatif olabilirler. Uzun lafın kısası kadın psikopatlar farklı ve genellikle daha az şiddet içeren belirtiler sergilerler. Sonuç olarak kadın psikopatların fark edilmeme olasılığı bu yüzden daha yüksektir. Bu nedenle de bir kadın psikopatı tespit edebilmek istiyorsan kadın psikopatların erkeklerden ne kadar farklı olabileceğini bilmen gerekir. İşte buradaki iki temel fark şunlardır. İlk olarak narsizmdeki farklılıklardır.
Tüm psikopatların narsizm seviyeleri yüksektir. Narsizmin en uç seviyesinde psikopatlar vardır. Bu kendilerini etrafındakilerden üstün gördükleri anlamına gelir. Ancak bu narsizmin nasıl ifade edildiği erkekler ve kadınlar için farklılık gösterir. Erkek narsistler çatılardan kendilerine övgülerini haykırırlar. Başarıları ve sosyal medyadaki üstünlükleri hakkında övünme eğilimindedirler. Senin karşına gelip senin yüzüne senden daha iyi olduğunu söylemekte hiçbir problemleri yoktur. Kadın psikopatlar ise bu noktada farklıdır. Narsist eğilimleri konusunda daha gizlidirler. Yüz yüze gülümseyip kendisi yerine seni över ama senin arkandan da aslında kendisinin senden daha iyi olduğunu düşünür. Burada ikinci fark ise saldırganlıktaki farklılıklardır. Erkek psikopatlar saldırganlıklarını davranışsal olarak gösterme eğilimindedir. Fiziksel saldırıya meyillidirler, şiddet içeren suçlar işlerler. Bu durumda erkek hapishanelerindeki psikopatların yüzdesinin neden kadın hapishanelerindekinin iki katı olduğunu açıklamaya yardımcı olur. Erkek psikopatlar daha çok şiddet içeren davranışlarda bulunduklarından yakalanma ve hapsedilme olasılıkları daha yüksektir. Kadın psikopatlar ise radarın altında uçmak için daha donanımlıdır. Bunun nedeni saldırganlıklarını ilişkisel olarak gösterme eğiliminde olmalarıdır. İş yerinde senin hakkında dedikodu yayarlar. Akıl sağlığından şüphe edeceğin kadar seni manipüle ederler. Bildiğin senin ruhunu emerler ve senin emirlerini yerine getirme için yönlendirirler. Bu noktada daha da ileriye giderek onunla ilişkiye devam etmeyi reddedersen karşılık olarak kendilerine zarar vermekte tehdit ederler. Yani kadın psikopatlar usta kuklacıdırlar. İstediklerini elde etmek için herkesin zaaflarını kullanırlar ve insanların iplerini çekmekten hoşlanırlar. İşin sonuç kısmında ise basitçe söylemek gerekirse fark şuna geliyor. Erkek psikopatlar basitçe yumruk atmayı sever, kadın psikopatlar ise gölgelerin ardından yönetmeyi sever.